Biraz açılalım.
Tolga Başkanım. Tolga Başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ve beraberindeki heyet, Karşıyaka Mezarlığı'na giderek idam edilişlerinin 52. yıl dönümünde Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ı mezarı başında andı. Özel ve beraberindeki heyet önce bir dakikalık saygı duruşunda bulundu ve ardından Deniz Gezmiş'in mezarına karanfil bıraktı.
Tam bağımsız Türkiye!
Nurol Başkanım.
Evet. Sayın Genel Başkanım, 1 Mayıs'ta tutuklanan devrimci işçilerin serbest bırakılması için lütfen yürüyelim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptıkları görüşmede tutuklu generallere ilişkin Erdoğan'ın talimat verdiğim ifadelerini kullandığına yönelik soru üzerine Özel, iki genel başkan bir görüşme yaptıktan sonra ya da ortak bir açıklama yapılır. Herkes görüşmeyle ilgili kendine ait kısımlar hakkında bilgi verebilir. Diğeri son derece müzakere tekniğine aykırı bir iştir. Ben şöyle dedim, bana böyle dediler dediğinizde görüşmenin belli seyrini, bundan sonra olabilecek olumlu görüşmeleri engellemiş olursunuz dedi.
Öncelikle değerli arkadaşlar, iki genel başkan bir görüşme yaptıktan sonra ya ortak bir açıklama yapılır ya da herkes görüşmeyle ilgili kendine ait kısımlar hakkında bilgi verebilir. Diğeri son derece müzakere tekniğine aykırı bir iştir. Ben şöyle dedim, bana böyle dediler dediğinizde görüşmenin belli seyrini, bundan sonra olabilecek olumlu görüşmeleri engellemiş olursunuz. Ben gazetecilik merakına sonuna kadar saygılıyım ancak konunun, sorunun cevabına bu kısmı için, daha doğrusu bu cevap için muhatap ben değilim. Benim söylemem doğru olmaz. Ben sadece kendimin ne yaptığını söyleyebilirim. Ben detaylı bir dosya hazırlamıştık. O dosyayı Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmede gündemimize aldık. Üzerinde konuştuk. Ben bu konuda önümüzdeki günlerde olumlu gelişmeler olacağını ümit ediyorum. Bu ümidimi koruyorum. O zaman da söylemiştim. Dikkatle takip edeceğiz. Belki Sayın Erdoğan bu konuda bir açıklama yaparsa ondan sonra o günle ilgili diğer detaylar aleniyet kazanabilir. Ama benim aksini yapmam müzakere tekniğine uygun bir davranış olmaz. Öncelikle bunu söylemek isterim.
Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde karışıklıklar olduğuna dair iddialar hakkındaki soru üzerine de Özel, Türkiye'nin birinci partisinin %38 oy almış bir partiyi gelecek seçimlerde Türkiye'nin iktidar partisi olmak için canla başla çalışan ve bana yürekten inanmış kadroların partisini kim karıştırmak isteyebilir? Kim komplo teorileriyle bizleri meşgul etmek isteyebilir? Bunlar özgüvensiz dönemden kalan meseleler dedi.
Bu tip yorumları bazen duyuyorum. Bunlar eski zamanlarda 47 yıl seçim kazanamamanın verdiği özgüvensizliği atamamış bazı arkadaşlarımızın değerlendirmeleri. Türkiye'nin birinci partisini %38 oy almış bir partiyi Gelecek seçimlerde Türkiye'nin iktidar partisi olmak için canla başla çalışan ve buna yürekten inanmış kadroların partisini kim karıştırmak isteyebilir? Kim komplo teorileriyle bizleri meşgul etmek isteyebilir? Bunlar özgüvensiz dönemden kalan meseleler. Kendimize güvenimiz tam. Kayıt dışı siyasete karşıyız. Her şeyi gözlerinizin önünde yapıyoruz, açıklıyoruz, çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Hiç kimse korkmasın. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni tankıyla, topuyla, tüfeğiyle darbeciler karıştıramadı. Biz her seferinde bazen düştük, hep beraber düştüğümüz yerden kalktık. Şimdi yerdeyken kalkacağına inanan bir parti, tarihinin en önemli çıkışlarından birinde böyle özgüvensiz sorularla, özgüvensiz tartışmalarla kimse kimseyi meşgul etmesin. İşimiz var, daha iktidar olacağız.